Son dakika. Türk sanat müziğinin önemli isimlerinden biri olan ünlü sanatçı Rahmi Sönmezocak seksen sekiz yaşında vefat etti. Duyurduğu kötü haberler nedeniyle sanat dünyasının felaket tellalı olarak anılan ünlü ses sanatçısı Onur Akay, Türk sanat müziği sanatçısı Rahmi Sönmezocak'ın vefat ettiğini duyurdu. Onur Akay, Münir Nurettin Selçuk'tan Arif Sami Toker'e en büyük hocaların öğrencisi olan ve daha sonra konservatuvarda verdiği üslup ve repertuar dersleriyle sayısız öğrencileri yetiştirmiş, kendisi de en büyük hocalar arasında yer almış Türk sanat müziğinin en önemli icracılarından Rahmi Sönmez Hoca'yı kaybettik. seksen sekiz yaşında vefat eden usta sanatçımızın klasik Türk müziğine çok büyük hizmetleri olmuştur. on beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde kaybettiğimiz büyük sanatçımız on altı Mart'ta İstanbul Bostancı Kuloğlu Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı ve Maltepe Başıbüyük mezarlığında toprağa verildi. Değerli sanatçımıza Allah'tan rahmet diler. Başta ailesi olmak üzere Türk sanat müziği camiasına sabır ve başsağlığı dilerim ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.